Selamünaleyküm dostlarım. Ben Yağız. Yanımda Yusuf ve Atakan var. İn aşağı. Bugün sizlerle Volta V S M tanıtımı yapacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar burada sepeti var. Arkadaşlar kaç gün içinde geliyor? Öncelikle beni çeker misin kanka? Öncelikle kaç gün içinde geliyor onları söyleyeyim.
Işığı kapatsana.
Işığı kapatmana gerek yok ya. Karanlık oluyor.
Tamam o zaman boş.
Depodayız ya. Öncelikle arkadaşlar benim siparişleri on beş on altı gün oldu. Elime daha anca geldi. Anca geldi derken iki gün oluyor geleli.
Dün akşam değil mi?
Tamam işte iki gün oluyor.
Ha.
Arkadaşlar gel. Pedal Pedal çok gevşekti arkadaşlar. Yerinden çıktı. Ben de üzerinden geçtim yanlışlıkla. Bu sepet burada. Sepet burada arkadaşlar. Geniş açılı. Yani açısı geniş. Boyutu da gayet güzel. yirmi beş kilometre hızı var. Böyle göstergesi var. Şu anda ben aküyü şarjı taktım. Şarjı bitti. Böyle bir zili var. Fren, arka fren. Bu da ön fren. Sesimin kusuruna bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsız da. Arkadaşlar işte koltuk nasıl diyeyim böyle bir altmış yetmiş santim falan vardır. Arkadaşlar koltuk kapasitesi gayet güzel. Burası beş kilo taşıyor yazıyor ama beş kilo taşımıyor. Arkadaşım kırk kilo orayı taşıyor. Ya frenlere gelecek olursak şöyle arkadaşlar göstereyim, pedalı çevireceğim. Frenler hani bir saniye arkadaşlar.
Sen çevir olmaz.
Sık kanka sen freni. Frenler gayet güzel. Ya başka ne tanıtım videosu var? Anahtar sende mi kanka? Ha, ben de.
Ha ben.
Anam vidalar düştü lan. Heh. Koltuğu açarsınız arkadaşlar.
Bekle peki.
Siz açarsınız ama bende gözükmezler kanka bana.
Tak kanka.
Ee, bende gözükmez çünkü akü yok ya. Hemen kapanır.
Olmazsa iki dakika alıp gelelim mi aküyü?
Yok yok kanka şimdi tak çıkar akü yanar kanka.
Aa, iki dakika.
Arkadaşlar şöyle bak göstereyim ben tekrardan. Arkadaşlar e, aküyü buradan bunu çıkartıp aküyü alabiliyorsunuz.
Şarj aleti yeri burada.
Aynen öyle. Şarj yeri burada.
Bize burada priz olmadığı için üste çıkardık aküyü.
Aynen. Arkadaşlar tekerlere gelecek olursak ben beni göster kanka. Ben doksan kiloyum. Beni gayet güzel taşıyor ve arkadaşım da kırk kilo. Hesaplarsınız siz orasını. Ha, başkan geldi. Tekerlere gelecek olursak arkadaşlar gayet güzel.
Yani bana göre güzel. Bazı arkadaşlarımız bunları kötülüyor. Çamurluklar falan güzel. Disk fren var. Arka disk fren. Pedallara gelecek olursak pedalların bir tanesini fazla sıkmamışlardı.
Ayrıntılı göstereyim. Am amatörlerini göstersene.
Amatörler güzel. Ee, şarj aletini yollamamışlar arkadaşlar bize. Biz de şarj aletini bir tane dükkandan kiraladık. Ee, yani kiralayacaktık. Ondan sonra şarj aleti geldi. Şarj aletine taktık. Arkadaşlar burada koltuğu açabiliyorsunuz. Biz açmıştık. Önceden şöyle şöyle şurada işte akü var. Gözükmez.
Çocuk kilidi falan var.
Çocuk kilidi falan var. Tork var. Torkunu yükseltebilirsiniz. Sarı yeşil kablo. Başka ne diyeyim arkadaşlar? Sta- şey bu çok güzel. Start stop yani stop. Stoplar çok güzel arkadaşlar.
Bu yamuk gibi duruyor lan. Harbi yamuk.
Yamuk değil, yamuk değil. Öyle. Kanka öyle öyle. Büyük olduğu için sığmamış. Stoplar çok güzel.
Aa burası aşağı doğru.
Arkadaşlar ben bunların ne olduğunu bilmiyorum.
Daha yeni fark ettim. O, onlar far gibi.
Yani.
Yanda parlıyor onlar da akşamlar galiba.
Arkadaşlar işte ama bir kötü sorunu var tekrardan. Gece gündüz yanıyor ampulü. Frenleri tekrardan gelecek olursak çok güzel. Gaz kolu burada. Dur kanka sökme kanka sökme. Hala sökmeye uğraşıyorsun. Dur, e, zili
Çok güzel. Sekmesi de. Sigara var mı? Paşa, başkan da.
zili de gayet güzel.
Köpeğimizi göstereceğim.
Zili de gayet güzel arkadaşlar.
Başkan.
E, tanıtım videosu bu kadar olsun.
Başkan tanıtımı, başkan da tanıtımı göster.
<laughs> Başkan da burada arkadaşlar.
dört yaşında.
K dokuz Alman kurdu. dört yaşında. Tanıtım videosu bu kadar olsun arkadaşlar. Boyutunu da göstereyim. Ben binince biraz yani yok yok.
Bekle ben çıktım.
Ben binince biraz alçakta kalıyor. Benim boyum bir yetmiş beş. Gerçekten. Alçakta kalıyor.
Oğlum videoda öyle gözükmüyor abi.
Dur arkadaşlar, hatta ben ayaklarını indireyim. Tutar mısın kanka? Tut beni.
Ayaklı kindi bir ayaklı da göster.
Arkadaşlar yani bana aşağıda kalıyor.
Dur.
Hatta beni boydan çeksene. Ya bir yetmiş beşim.
Dur ben de benim de.
Arkadaşıma göre çok kısa kalıyor. Arkadaşımın boyu bir kırk falan. İn kanka.
Anasının amı. Ne bir kırkı. Videoyu bipleriz bipleriz.
Ha, bipleriz kanka.
Ben bip eklerim oraya. <laughs>
Ayaklığını... Ha, ayaklığını söylemedik arkadaşlar. Ayaklığı da gayet güzel.
Ama çok ağır arka tarafı motoru nasıl daha bekleyin.
Bir de he az gel.
Örnek göstereyim bekle. Başkan git.
Kaçar kanka. Kaçar kaçar. Tut.
Mesela böyle bir yerden çıkaracaksınız. Çok ağır gelebilir. Geliyor. Böyle bir yerden çıkarmayın yani. Çok ağır geliyor.
Arkadaşlar mesela bu bisiklet gibi değil.
Ee, bu bisiklet gibi değil arkadaşlar. Kaldırıp da oradan oraya koyamazsınız.
Mesela örnek gösterelim bekle.
Biz arkadaşlar biz bakın.
Arka hafif.
Arka arka hafif ama ön çok ağır arkadaşlar.
Öne geleceksek
Yani zorlana zorlana. Biz iki kişi zor sokuyoruz arkadaşlar.
zor sokuyoruz.
Yani şöyle, yani tanıtım bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrardan test sürüşü gelecek. Kafa kamerası alacağım. Hayırlı günler.